Nadime teyzemin YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet Sait. Bugün bir ve dört arası yaptığımız etkinlikleri sizlerle paylaşacağız. Arkadaşlarım kendilerini tanısınlar.
Merhaba, ben Hümeyra.
Merhaba, ben Hilal. Merhaba, ben de Sümeyye.
Arkadaşlar bahçemizde beslediğimiz bir tane kedimiz var. Adı Leo. Onu biraz oynatacağız.
Üstüne koş. Üstünden atlat beni. Leo bıraksa.
Leo hadi.
Hoş bak gidiyor.
Oo, iyiymiş, güzel yaptı.
Leo koş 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 bak gidiyor. Leo bir bırak koş. Koş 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 koş.
Azra sen de katılsana Azra.
Bak
Uy, kameraya geliyordu yine. Hümeyra.
Leo. Bak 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 bak.
Leo gelecek mi acaba? Leo gel hadi. Koşuyor bir de gelecek diyoruz ha. Ben oynatayım mı? Arkadaşlar bahçemizde tavşanlar ve tavuklar var. İlk önce tavşanları sonra da tavukları besleyeceğiz. Gidelim arkadaşlar besleyelim.
Bizim elimizi ısırıyor mu? Isırmıyor ama.
Ay, fasulye. Ne kadar tatlısınız siz. Ha, yerin, yiyin. Oh, Allah.
Mani gel.
Fasulye.
Bak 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 bak.
Fasulye. Bak.
Bak anne.
Hadi yiyin bakalım.
Yemek.
Yiyip de büyüyün.
Tamam. Ahmet daha ne kadar büyüyecek?
Ama büyümüşler büyücükleri kadar zaten. <laughs> Vanilya.
Hmm, çok tatlılar.
Kral Şenki.
Ne ara
Mufi.
Uy, tavuklar.
Mufi.
Mama da koymuşsun herhalde ya da ablan koymuştu. Ay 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 ay.
Ne? Pika pika.
Allah ne oluyor? Vanilya gelmiş.
Pika pika.
Kırmızı gözlüler. Acaba insanlar kırmızı gözlü olabilir mi? Oy.
Ay çok iyi. Çatır çatır yiyor.
Mufi bak bak. Mufi.
Ay gidiyor.
Mufi.
Uy.
Gıcıklar sizi.
Hadi şimdi tavukları besleyelim.
Öyle.
Hadi.
Mufi.
Arkadaşlar ben hemen iyice alıp geleyim.
Ahmet başka aa, yemleri var ki baba.
Ben de.
İki tane. Hadi. Bile bile bile. Gel be gel. Bile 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 bile. Gel bile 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 bile. Gel bile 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 bile.
Ay onları yere at gelir onlar.
Heh, geliyorlar. Bile bile. Al.
Al bakalım.
Hadi başla. Al bakalım. Ye. Gelin yiyin. Korkmayın. Yiyin.
Onlar hepsi toplandı.
Kavga etmek yok.
Onlar katil olan mı?
Yok. Ya.
Hiçbiri katil değil ki.
Yok. Siyahlar saldıramıyor.
Onlar saldırıyor mu?
Şu saldırıyor ama bu saldırmıyor. Arkadaşlar biraz da ebelece, ebelemece oynayalım. Ben ebeyim.
Ahmet!
Ebe.
Nereye be?
Ah.
Ebeleyici. Ebe.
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 Ebe. Genel belediye. Ebe.
Evet.
Baba.
Ebe.
Ebe yok. Ebe yok. Ahmet abim beni ebeledi.
Evet seni ebeledim.
Ben ebeyim. Ahmet abim beni ebeledi. Tamam aferin. Kafa kafa. İmdat. Sümeyye. Güneş.
Sümeyye ebe, Sümeyye'ye dokundu. Aynen.
Ebe.
Ebe.
Ebe. Ebe. Ebe.
Yıldız atıyor bildiğin ya.
Ay, bayağı Çiçek topluyorum.
Ben çiçek topluyorum. Herkesin sergini topluyorsun.
Herkesin kalbini topluyorsun. Ama sen başka bir yollarda. Yollarda. Boş çiçekli yollarda. Alacaksın bu yollarda.
Aa,
Aa, domuzlar
Aa, burada
domuzlar domuzlar geliyorlar.
buradan yola çıkıyormuş.
Hadi bakalım.
O zaman biz de geceleri görüyoruz. Ama korkutucu da. Tam Aa, ne
Aa, neler var?
Kokusu da çok güzel ya.
Güzel. Aynen.
Defne ağacı.
Wow, sen nereden biliyorsun?
Evet ya, nereden biliyorsun?
Biz bile bilmiyoruz. Hakikaten ben de bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi de şarkılı sek, sek oynayacağız. Cennet.
Cennetten çiçek topluyorsun.
Cennetten çiçek topluyorsun.
Sarhoşum yollarda.
Ee, şimdi ne desem? Ateş.
Ne var ki? Ateşli
Ateşle oynamak sonunda Dillerin, dillerin yanacak. Ateşle oynama. Sonunda dillerin, dillerin yanacak.
Ateşle oynama.
Hadi bulun ama. Ateşle oynama. Dilin yanacak, ateşle oynama. Dilin yanacak, ateşle oynama.
Ateşle oynamazsın.
Çiçek.
Çiçekli yollarda.
Yollarda yollarda. Çiçek şarkısı.
Onu söylemedim.
Evet. Cennet, ay hadi.
Ahmet yarısına kadar söyledim ondan sonrasını bilmiyorum.
Cennet be, bir kelime.
O fark etmedi.
Cennet.
Cennet çiçek.
Cennet çiçekli İşte de.
Şimdi koşu yarışması yapacağız. Can'la Sümeyye, Hümeyra ile Hilal. Başla.
Allah cezanı.
Başla.
Başla dedim.
Başla dedi, koş.
De öyle değil.
<laughs> Siz böyle koşu yarışıyorsunuz. Sümeyye bir. Can iki.
Hadi iler, hadi iler.
Hilal üç. Hümeyra dört.
Hilalim benim.
Arkadaşlar şimdi ben hakemim. Sümeyye ile Can, Ahmet'le Hilal yarışacak. Bir, iki, üç.
Allah cezanı. Dokundum. Ben kazandım.
Sonra abi. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.